Ya Allah. Ya Allah. <clears throat> Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala eşrefil murselin seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet kıymetli kardeşlerim, kaldığımız yerden devam edelim. Ve in esabe ed-duhnu en-necisu el cilde. Eğer arkadaşlar e, necis olan bir yağ kişinin eline, cildine temas ederse ve teşerrebe,
Fena burada cilt derken deriyi kastetmiyor mu? Yani böyle ha- şey gibi, hayvan derisi gibi değil acaba.
öyle mi yap, şey yapalım?
Evet.
Mutlak deri diyelim. Hı?
Olur Seyda.
Peki. Bir daha şey yapalım arkadaşlar. Ve in esabe ed-duhnu en-necisu. Eğer necis olan yağ isabet ederse el cilde. Cilde arka arkadaşlar. Yani deri manası versek daha iyi olur. Tamam. Ve teşerrebe artı o cilt ne yaptı? O deri, o necis olan yağı böyle emdi arkadaşlar. Ey sera edduhnu fil cildi. Ben de cilt deyince ilk aklıma şey geldi Yasin. İnsan, insanın derisi.
Hı hı.
Evet. Çerkezköy'e gittim ya, belki oradan oradan da şey olabilir yani.
Olabilir Seyda.
Peki. Ev edhala er-raculu yedehu veya e, kişi erkek olsun ya da bayan olsun elini girdirdi. Nereye? Fissemni en necisi. Böyle necis olan yağ elini daldırdı. Ev gayrihi minel edhani en neciseti. <clears throat> Burada semin e, tereyağı gibi algılayalım veyahut da diğer yağlar, işte zeytinyağı, sıvı herhangi başka bir yağı, e, necis olan bir yağ çeşidinden herhangi birine elini daldırdı. Evil mer'etu veyahut da kadın arkadaşlar, İzâ ihtazabet bil hinnâi en necisi, necis olan bir kınayı eline yaktı veyahut da ayağın, ayaklarına yaktı veya herhangi saç saçına kına sürdü. Ev gayrihi <clears throat> veya kınaya benzeyen minel hidabati en neciseti, kendisiyle kına yapılan diğer bitkiler ama necis olmuş bunlar. Ev es-sevbu <clears throat> İzâ subiga bis-sıbgı bil kesri en necisi veya elbise arkadaşlar necis olan bir boyayla boyanmış. Thumma gusile kullun minel eşyai el mezkureti.
Daha sonra bu yukarıda zikretmiş olduğumuz necis olan işte yağla yağlanan veya necis olan boya veya da kınayla yağlanan, kınalanan eşya, şeyler yıkanırsa selâse merratin, üçer defa yıkanırsa tahure el cildu minen necisi el muteşerrabi, o derinin içine çektiği o necis yağdan, necasetten kurtulmuş olur, temizlenmiş olur. Ve sevbu mine sıbgı en necisi, elbise de necis olan boyadan temizlenmiş olur. Vel yedu mine duhni en necisi, yağ da elde pardon necis olan yağdan temizlenmiş olur. Vel hidabi en necisi, artı o necis olan kınadan da temizlenmiş olur. Ve in bakiye ey velev bakiye eserud duhni mined dusumeti fil yedi vel cildi, ee, şayet yağın, yani o yağlılık veya işte kınanın o rengi kişinin işte cildinde veya elinde eser, iz kalsa bile arkadaşlar yine temizlenmiş olur. Ve eseru sıbgı fi thevbi, veya o boyanın eseri elbisede kalsa bile üç defa yıkandıktan sonra temizlenmiş olur. Ve eserul hidabi fil yedi, veya işte kınanın eserinin elde kalması veya da ayakta, başka veya da saçta. لِأَنَّ الْاَثَرَ اَلَّذ۪ي يَشُكُّ زَوَالُهُ, çünkü izalesi, ortadan kaldırılması böyle zor olan eserin e, ortadan kaldıra, kaldırılmaması, kaldırılamaması la yedurru bakauhu. Yani siz yıkadınız üç defa, beş defa, yedi defa neyse ama onun hala bir izi kaldıysa o zarar vermez. وَمَا تَشَرَّبَ el cildu mine duhni fehuve afvun lidâlike. Yani cildin o necis olan yağdan böyle içmesi, içine çekmesi arkadaşlar, bu affedilen şeylerdendir. Çünkü o cildi biz yıkamışızdır. Yıkadıktan sonra çıkan çıkar, çıkmayan da affedilmiştir. Ve zekere fil muhit, Muhit isimli eserde musannif e, zikretmiştir. Yethuru es-sevbu, elbise tama, temizlenir demiş. Ey el mesbuğu bi şeyin necisin, necis olan bir şeyle boyalanan elbise yıkanırsa temizlenir. Ama şu şartla, bir şartı en yugsele hatta yesfuve el ma'u, yani o kadar yıkanacak ki artık kendisiyle yıkadığımız, <clears throat> kendisiyle o elbiseyi yıkadığımız su böyle saf, temiz bir şekilde akana kadar. Vesilu minhu el ma'u el ebyadu, ve beyaz su akana kadar yıkarsak demek ki temizlendi. Ey el halisu, temiz su. Yani böyle renksiz. Min levnis sıbgı, o boyan, boyanın bir rengi vardır. Ondan artık beri tamamen boyasız olarak akarsa problem ortadan kalkmıştır. Ve keze kâle Kadihan fi hidabil yedi, Kadihan e, ele sürülen kına hususunda da aynı şeyi söylemiş. Yenbagî ellâ yekûne tahiren mâ dâme yehrucu minhu el mâ'u el mulevvenu bi levnil hinnâi. Eğer e, elimizi kınalarsak ve daha sonra elimizi yıkadıkça o kınanın rengi akıyorsa temizlenmez. Ne zamana kadar? Tamamen e, elimizden böyle su berraklaşana kadar, berraklaştıktan sonra da temizlenmiş oluyor arkadaşlar. <clears throat> Peki. Ve in gusile ey velev gusile el eşya'ul mezkuretu bil ma'i. Şayet bu zikredilen şeyler suyla yıkanırsa bi gayri hurudin, bir bitki çeşidi arkadaşlar. Daha e, eskide tabii şampuan yok, sabun yok. Böyle güzel kokulu bitkilerle e, elbiseler yıkanıyor ki ne olsun, ona güzel bir koku versin. Bir gayri hurudin ve la sabunin, sabunsuz ve nahvihima, yani bunları kullanmaksızın e, bu şeyler yıkansa bile ne olur? Fe inneha tethuru. Bunlar temizlenir. İzâ lem yebqa fil mâi levnun. E, zaten geride de bunu söylüyor. Bir renk kalmadı. Kalmazsa e, su berrak bir şekilde akarsa bu e, eşyalar yıkandıktan sonra temizlenmiş oluyor. Ela tera, görmez misin diyor.
Ennema ruviye an Ebi Yusuf'a, Ebu Yusuf Hazretlerinden rivayet edilen şey fi tathiri duhni en necisi, yani necis olan yağın temizlenmesi hususunda ey el müteneccisi ennehu ize cu'ile edduhnu fi ina'in, o <clears throat> katı yağdan bahsediyor Yasin. E, tereyağı gibi veya işte margarin olabilir. Bu eğer buna bir e, necis olan şey bulaştıysa bu yağ bir kaba konulur. Fe subbe aleyhi el ma'u. Daha sonra o yağın üzerine bir su boşaltılır, su akıtılır ve ya'lu edduhnu ala vecihil ma'i ve o yağ suyun üstüne çıkar, yüzeyine çıkar. Fe yurfa'u bi şeyin ve o yağ bir şeyle oradan kaldırılır ve yuraku el ma'u ve üzerine su <clears throat> akıtılır. Sümme yuf'alu hakeda ve daha sonra tekrar tekrar en az da üç defa veya kişinin kalbi mutmain olana kadar bu iş devam eder. Ha, hatta izâ faale kezâlike selâse merrâtin, eğer en az üç defa yaparsa yuhkemu bi tahareti duhni, yağın artık necasetten temizlendiğine hükmedilir. Hilafen li Muhammedin, İmam Muhammed burada muhalefet etmiştir. Ve fetva ala kavli Ebu Yusuf'e, ama fetvamız arkadaşlar Ebu Yusuf Hazretleri'nin görüşüne dayanıyor. Ve zekere fi zahireti
Selam, şurada ve yuraku el ma'u da siz tekrar üzerine su dökülür dediniz de burada dediği şey yani o kullanılan suyun atılması değil mi? Hani ikinci de suyu yenileyecek. O manada değil mi? Hani üç seferde de yeni suyla yapacak, temiz suyla. Bu yağı temizleme işlemini.
hmm,
Çünkü o necaset o suya geçiyor ya.
o zaten e, evet yani, <coughs> yani diyelim bir kapta eğer yağ varsa üzerine su koyduysan onu boşaltıp tekrar üzerine su dökmen gerekiyor.
Hı. Yani suyu yenileyecek yani.
Yuraku o kaptaki suyu mu boşaltırız onu mu diyor?
Ya ben öyle gibi anladım da o yüzden dedim.
Yani, e,
Yani, yani mesela o yağı ikinci defa temizlemede ilk seferde kullandığı suyu kullanmayacak herhalde. Çünkü o su zaten kirlendi.
tabii o, o suyu dökmesi lazım veya ne yapacak Yasin? Diyelim işte taz, tazikli diyelim çeşmemiz e, ta, çeşmemizden tazikli bir su akıyorsa o kabı koruz. Böyle o zaten su sürekli oradan ne olur böyle bir deva, devaren eder yani.
Hı hı. Evet.
Peki. <clears throat> Tevbun mubattanun
Yok Se- Seyit abi, bir, bir üstteki cümledeyiz.
ve zekere fi zahireti, Zahire isimli eserde musannif zikretmiştir. Raculun, bir adam ki dehene ricleyhi, iki ayağına yağ sürdü. Sümme tevedda'a, daha sonra abdest aldı ve gasele ricleyhi, ayaklarını yıkadı. Felem takbel er-riclu el ma'e. Tabii o su deriye nüfuz edemedi arkadaşlar. Çünkü suyu bırakıyorsun, ayak yağlı olduğu için direktmen su kayıp gidiyor. Bu kişinin abdesti olur mu? Caze vudu'uhu. Abdesti caizdir. Li'ennel farda, yani farz olan şey nedir? El gaslu, yıkamaktır. Ve huve isaletul mai. O da nedir? Yıkamak. Suyu akıtmaktır. Vakat hasale, o da ne olmuştur? Burada hasıl olmuştur.
Gerçekten.
O suç ayağın, yani ayak suyu kabul etmediyse onun kendi sorunu yani. Biz suyu ne yaptık Yasin? Döktük.
Döktük.
Peki. Tevbun mübattanun Tevbun mübattanun bir elbisemiz var arkadaşlar. Mübattan yani böyle ne olmuş? İç tarafında bir ona astar ilave edilmiş. Değil mi Yasin?
Hı hı. Evet, astarlı bir elbise var.
Yani astarlanmış bir elbisemiz var. Esabehu fi biharetihi, dış tarafına isabet etmiş necasetun, necis bir şey, kan olabilir veyahut da bevli olabilir. Ekallu min kadri dirhemi, yani o dışarıya, dış tarafa isabet eden arkadaşlar dirhem miktarından azdır. Yani kendisiyle ibadet edilebilir, yapılabilir. Ama fennefezet ile bitanetihi, o dışarıdan sürülen necaset arkadaşlar içerideki astara nüfuz ederse fesare en necesu bi'tibaril mevduayni, iki yeri de itibar itibar iki, iki yeri de itibar edersek arkadaşlar e, ve necasetin sürüldüğü yerler fesare eksere min kadri dirhemi, e, bir miktardan fazla olmaya dönüşürse yemna'u zalike en necesu cevazı salati, burada e, namazın o elbiseyle kılın, kılınmasını men eder arkadaşlar. O elbiseyle namaz kılınmaz. Niye? Çünkü bir dış tarafına sürüldü, oradan iç tarafa geçti. İç tarafta da e, Diyelim ki yarım dirhemden fazlaydı. Dış tarafında da yarım dirhemden fazlaydı. Bir dirhemi aştığı için onunla namaz olmaz. İnde Muhammed'in, İmam Muhammed'e göre bu böyledir. Niçin? لِأَنَّ الْبِطَانَةَ مَا bihareti, değil mi?
Hı hı.
Çünkü astar dış tarafla beraber fi hukmi sevbeyni, iki elbise hükmündedir. Ve inde Ebi Yusuf'a la yemna'u. İmam Ebu Yusuf'a göre men etmez. Çünkü o astar e, o elbiseye, değil mi? Elbiseyle artık bütünleşmiştir. E, oraya yapıştırılmıştır veya da dikilmiştir. لِأَنَّهُمَا فِي حُكْمِ ثَوْبٍ وَاحِدٍ Ebu Yusuf'a göre bir elbise mesabesindedir. وَلَوْ نَفَذَ النَّجَسُ فِي الثَّوْبِ الْوَاحِدِ اِلَى الْوَجْهِ الْآخَرِ. Mesela bir örnek şey yapalım diyor. Bir elbise, şu gömlek mesela. Gömleğin dış tarafına bir necaset sürülse, bu alt iç tarafa da ne yapsa, sirayet etse, bunlar iki ayrı şey olarak değerlendirilmezler. Fekeza hâzâ, bu da böyledir.
Ee, La, ya- la yadurru atladınız.
La yedurru, yani zarar vermez. Namaz onunla kılınabilir. Fekeza hâzâ, bu da aynen öyledir. Yani nasıl ki e, bir gömleğe dış taraftan bir necis olan şey sürülse, dökülse, iç tarafa da e, sirayet etse ve bir dirhemden az olduğu sürece iki, iki tarafı biz tek e, bir şey olarak kabul ediyoruz. Aynı, aynı şekilde e, astar olan elbiseyi de buraya benzetiyoruz arkadaşlar. Onunla namaz kılmak ca- caizdir. Bir dirhemi geçmediği müddetçe.